Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 31 Ağustos'ta 04.36'da Balık burcunun 7 derecesinde gerçekleşecek olan Dolunay ile ilgili bilgiler vereceğim. Dolunay haritanın 7. evini sonunda gerçekleşiyor. Ankara haritasıyla 7. evde, İstanbul'a göre açtığımız zaman ise 8. evde gerçekleşecek bir dolunay enerjisi var. Dolayısıyla Türkiye geneli ile İstanbul özelinde etkileri kısmen biraz daha değişik gösterecektir. Şimdi tüm Türkiye'yi baz alırsak 7. ev aslında ortaklı işlerle ilgili konular, evlilikle ilgili konular, bizim için hizmet üreten avukattı, astrologtu, psikologtu gibi kişilerle de ilgili etkiler veriyor. Aynı zamanda burası açık düşmanlıklarla da ilgili bir alan. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte bu konular aktifleşecek. Şimdi Balık burcundaki yerleşimde bir sabit yıldızı var. Sağ dal yıldızlarından Sadalabahya dediğimiz bir etki var burada. Burası köpek saldırılarına maruz kalma potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor bu önümüzdeki 2 hafta içerisinde. Aynı zamanda tabii ki köpek saldırısıyla birlikte ısırmalar neticesinde bir takım zehirlenme gibi, kuduz gibi etkiler olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Ayrıca bu yıldızda şöyle de bir etki var. Bir takım bu 2 haftalık süreç içerisinde arkeolojik yeni buluşlar ortaya çıkabilir. Bununla ilgili haberler gelebilir. Şimdi dolunaylar her zaman enerjinin biraz daha gergin olduğu zaman dilimleridir. Bu dolunay da Balık burcunda olduğu için özellikle kendinizi böyle biraz kurban psikolojisine sokma eğiliminde olabilirsiniz. Sorgulayabilirsiniz neler için fedakarlık yaptığınızı, nelere feda ettiğinizi kendinizi sorgulamalarla da 2 haftalık süreci geçirebilirsiniz. Dolunay aynı zamanda Satürn kavuşumlu bir dolunay. Dolayısıyla özellikle aile büyükleriyle ilgili bir takım sağlık sorunları riski de veriyor ve onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Şimdi tabii dolunay enteresan bir yapıyla geliyor. Dolunay anında bireysel gezegenlerden hem Venüs retro pozisyonda hem Merkür retro pozisyonda ve bunlar birbirleriyle olumsuz bir açı kontağındalar. Bu da aslında önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde özellikle anlaşmalar ve sözleşmelerle ilgili konularda kandırılma potansiyeli, yanılgıya düşme riskinin yüksek olduğunu gösteriyor. Lütfen mümkün mertebe bu dönem yeni bir şeylere imza atmayın. Bu işte evlilik olur, iş anlaşması olur, yeni bir sözleşme olur, yeni bir iş bağlantısı olur.
Lütfen eğer yapmak durumunda kalacaksanız da şartları, koşulları çok iyi değerlendirip, çok iyi analiz edip tekrar tekrar kontrol etmekte fayda var. Hatta sözleşmeleri mümkünse avukat gözetiminde, kontrolünde yaparsanız kendinizi korumaya almış olursunuz. Bu dolunayda şöyle güzel bir etki var. Bu dolunay sürecinde aslında anlaşmalar, sözleşmeler fırsatından ziyade fikirsel olarak yeni fikirler üretmek, bir şeyleri yaratmak, kafa yormak üzerine konsantre olursanız bu 2 haftalık süreç içerisinde çok değişik fikirler, güzel yeni fikirler üretme potansiyeli veriyor. Dolayısıyla imza atmadan fikir üretmeye yönelmekte fayda var. Balık burcundaki bu dolunayda daha hassas, daha kırılgan bir yapıdayız zaten. Aynı zamanda da bir takım etkileşimler sebebiyle psikolojik olarak da kaygı, endişe, vesvese, kuruntu yapma ihtimalimizin yüksek olduğu 2 haftalık bir dönem. Bu nedenle biraz daha kalbimizi ferah tutmaya çalışmakta, biraz daha kendimizi sakinleştirmeye çalışmakta yarar var. Bu dolunay şimdi 7. evde olduğu için 1-7 kaspında çalışıyor. Dolayısıyla pek çok insan mevcut evliliğini, mevcut ortaklığını da sorgulayacak bu dolunayla birlikte. Aslında sıkıntılı, sorunu devam eden bir takım ortaklık ve evliliklerde de sonlanma kararı alınabilir. Bu dolunayda şöyle bir etki daha var. Bir takım gizli ilişkilerin, evlilik harici birlikteliklerin ortaya çıkma potansiyeli de var aniden. Bu da bazı evliliklerin bitmesine sebebiyet verecektir. Dolunayla birlikte çok titiz, disiplinli bir şekilde istikrarlı olarak çalışanlar ise kariyer hedefinize ulaşabileceksiniz. Hayattaki kısa süreli amacınıza ulaşabileceksiniz. Evet, Dolunay'ın burçlara göre etkisine geçelim. Dolunay'dan en çok etki alacak olanlar Balık, Başak, İkizler ve Yay burcunun ilk 10 gününde doğanlar olacaklar. Dolunay'dan daha şanslı etkiler alacak olanlar ise Akrep ve Yengeç burçlarının ilk 10 gününde doğanlar. Sevgili Koç ve yükselen Koç. Dolunay haritanın 12. evinde oluyor sizin için. Burası kapalı alanlar, hastaneler ve hapishanelerle ilgilidir. Aynı zamanda maneviyatla da ilgilidir. Dolunay burada gerçekleşeceği için hayatınızda 2 haftalık süreçte böyle konular gündeme gelebilir.
İşte kadın bir figür hayatınızdaki anne olabilir, abla olabilir, yakın bir arkadaş olabilir, bir hastane sürecine girebilir. Siz onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Duygusal olarak çok içe kapanık, geçmişi sorgulayan bir yapıya girebilirsiniz. Bu da size melankoli yaratacaktır. Geçmişteki işte yaşadığınız bir takım kötü olayları düşünüp neden işte böyle yapmadım, öyle yapmadım şeklinde sorgulamalara girebileceğiniz bir dolunay etkisi var. Mümkün mertebe günlük hayata katılarak, temponuzu arttırarak, işiniz varsa işinize daha çok konsantre olarak bu süreci daha rahat atlatabilirsiniz. Sevgili boğa ve yükselen boğa. Dolunay sizin sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz, hayallerinizle ilgili alanda gerçekleşiyor. Burada şimdi Satürn kavuşumlu bir dolunay olduğu için sizden konum olarak üst pozisyonda olan ya da sizden yaşça büyük olan bir arkadaşınızla ilgili bir takım olaylar netleşebilir. Onun biraz sizi baskılaması söz konusu olabilir. Bu biraz sizi zorlayabilir ama bir taraftan da bir hayalinizi gerçekleştirme ile ilgili sizi destekleyen bir dolunay etkisi var. Bu dolunayda dikkat etmeniz gereken ani ve fevri hareketler yapmamak. Boğa burcu insanı zaten genel anlamda böyle sabırlıdır, ayakları yere basar. Ama tabii ki etraftan gelen bir takım duygusal tetikler sizin reaksiyon vermenize sebebiyet verebileceği için temkinli olmanızda yarar var. Normalde aslında hem Venüs hem Merkür retro olduğu için biraz sıkıntılı gibi görünse de şimdi Jüpiter Boğa burcunda olduğu için eğer daha önceden ertelenmiş bir anlaşmanız, sözleşmeniz var ise onunla ilgili imzayı atma potansiyeli oluşur ve bunu atabilirsiniz. Bu imzayı bu dönem atabilirsiniz. Ama yeni bir sözleşme, yeni bir iş gündeme geldiyse imzayı 17 Eylül sonrasına bırakmanız daha iyi olacak. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Dolunay sizin kariyer alanınızda kısa vadeli hedeflerinizle ilgili alanda gerçekleşecek. Bu dolunayla birlikte eğer çalışma hayatı içerisindeyseniz sizden üst pozisyondaki yöneticinizle ya da patronunuzla birazcık zorlu bir 2 haftalık süreç geçirebilirsiniz. Biraz daha sorumluluk almanız istenebilir sizden. Sorumluluklarınız artacağı için bu yük sizi biraz yorabilir. Eğer Kariyerle ilgili bir hedefiniz yoksa da etrafınızdaki aile büyükleriyle daha çok ilgilenmeniz gerekebilir ve kendi gitmeniz gereken yolu gitmek yerine onlara zaman ayırmanız gerekebilir. Tabii ki evliliklerle ilgili de ailenizle ilgili konularda da bir takım gerilimler yaşanabilir. Mesela işte eşinizin aile büyüğüyle ilgili bir sıkıntı olup bu sizin ailenize yansıyabilir ya da tam tersi olabilir. O yüzden ailenizi ön planda tutmakta fayda var. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeç. Bu dolunay hukuk, eğitim, yurt dışı bağlantılı konularla ilgili alanda gerçekleşiyor. Burası tatiller, seyahatlerle de ilgilidir aynı zamanda. Uzak akrabalarla da ilgili konuları içeren bir alan. Bu dönem birazcık eğer evliyseniz eşinizin aile büyükleri nedeniyle bir takım gerilimler yaşama potansiyeliniz yüksek. Aynı zamanda bu dolunayla birlikte bir hayalinizi gerçekleştirmek için yüklü bir harcama yapabilirsiniz. Sonrasında pişman olacağınız kadar açılmamanızda fayda var diyorum. Eğer bu dönem arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden bir borç isteyen olursa da verirseniz biraz almanız zor olacaktır. Bunu bilerek hareket edin. Evet sevgili Aslan ve yükselen Aslan, Dolunay 8. ev dediğimiz alanda gerçekleşiyor. Burası ödemeler, vergiler, krediler, mirasla ilgili konular, ameliyat ve ölümlerle ilgili bir alan. Şimdi burcunuza devam eden Venüs Retrosu'na bir de Merkür Retrosu eklendi. Bu dönem özellikle ekstra abartılı harcamalar yapma ihtimaliniz çok yüksek. Lütfen lükse ve kendi zevkiniz için fazla harcama yapmadan bu dönemi atlatmaya çalışın. Aynı zamanda Satürn kavuşumlu bu dolunayda bir kredi başvurunuza red gelebilir. İşte bir aile büyüğü size bir para verme sözü verebilir fakat o parayı ayarlayamayabilir ya da vazgeçebilir. Bu ihtimalleri de göz önünde bulundurun. Dolunayla birlikte yakın arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle ve kuzenlerinizle sorun, ani kriz yaşama potansiyeliniz de var. Doğru iletişim kurmaya çalışın. Merkür de retro olduğu için yanlış anlaşılmalar da olacaktır. Ekstra özen göstermeniz gereken bir iki haftalık dönem. Bu dönem daha çok kazanç üretmeye, gelirlerinize, işinize odaklanırsanız, disiplinli ve analitik yaklaşırsanız sizin için daha iyi olacak. Evet sevgili Başak ve yükselen Başak.
Şimdi Dolunay tam karşıt burcunuzda gerçekleştiği için 7. ev alanında gerçekleşiyor burası. Dolayısıyla evlilik ve ortaklıklarla ilgili aslında karar dönemi. Şimdi yılda bir kere karşıt evinizde dolunay oluyor. Bu da aslında özellikle sorunlu bir birlikteliğiniz varsa ilişkinizi sorgulamanıza sebebiyet verecek bir dolunay etkisi var burada. Özellikle bir kısmınız işte sorumluluklar noktasında eşit paylaşım içinde olmadığınızı düşünüyorsanız ya da eşinizin ailesinden bireylerin birlikteliğinize çok müdahale ettiğini düşünüyorsanız bu dönem ayrılık kararı alabilirsiniz. Eğer ortak bir iş yapıyorsanız sevgili Başak, bu dönem ortağınızla ilişkinizi, dengelerinizi sorgulayacaksınız ve devam ya da tamam kararı alacaksınız. Bir takım belirsizlikler de aslında ortaya çıkacak ve kararınız netleşecek. Bu arada burcunuzda devam eden Merkür Retrosu nedeniyle de iletişimde özellikle dikkatli olmanız, 10 kere düşünüp bir kere konuşmanız sizin için daha faydalı. Şimdi sevgili Başak, bu dönem geçmişte yarım kalan bazı işleriniz tekrar önünüze gelebilir. Eğer böyle bir imza durumu söz konusu olursa, 3 ay önce teklif vermiştiniz ama bir imza atılmamıştı diyelim. Bu dönem gelirse o imzayı siz atabilirsiniz ama yeni bir proje, yeni bir teklif oluşursa imzayı 17 Eylül sonrasına ertelemeniz iyi olacak. Evet sevgili terazi ve yükselen terazi, Dolunay sizin 6. ev dediğimiz alanınızda gerçekleşiyor. Burası çalışma hayatı, sağlığınızla ilgili konular, çalışanlarla ilgili konular, aynı zamanda evcil hayvanınız varsa onunla ilgili bir takım konuların netleşeceği, belirginleşeceği bir enerji barındırıyor. Şimdi bu dolunayda Mars da Terazi burcuna geçmiş bir vaziyet. Dolayısıyla sizin harekete geçme enerjinizi yükselten bir destekleyici unsur var haritada. Fakat ani ve fevri hareket etmeden, duygusal tetiklerle reaksiyon vermeden hareket etmeniz lazım. Yani terazinin bazen anlık denge sağlama sorunları vardır. İşte orada o terazinin dengesini iyi kurmanız gerekiyor. Özellikle duygusal tetiklerle fevri adımlar atmamanız gerekiyor.
Ayaklar ve bacaklarla ilgili bir takım sağlık sorunu potansiyeli de var bu dolunayla birlikte. Bir dikkat etmenize fayda var. İşte ayağınızı burkabilirsiniz, işte dikkatsiz yürürseniz düşebilirsiniz gibi etkiler var. Bu da işte bilek kırılması, işte özellikle dizden aşağı bölgeyle ilgili bir sağlık sorununa sebebiyet verebilir. Aynı zamanda bu dolunayda evcil bir hayvanınız varsa ona da dikkat edin. Onun da bir takım sağlık sorunları potansiyeli yüksek. Ve bu 2 haftalık dönemde aslında biraz daha yalnız kalsanız, biraz daha içe dönseniz, çok sosyalleşmeden evde zaman geçirseniz sizin için daha iyi olacak. Videonun başında söylediğim köpek saldırısı, köpek ısırması gibi bir risk var demiştim. Özellikle sevgili teraziler, bu risk sizin için biraz daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla da bu dolunaydan siz biraz daha diğerlerine göre şanslı etkiler alacaksınız. Aynı zamanda dolunay 5. evinizde gerçekleştiği için işte eğer bekarsanız ve sevgiliniz varsa ya da sevgili olup olmadığınızı anlamadığınız bir ilişkinin içindeyseniz konuların netleşmesiyle her şey kafanızda oturacak. Ya tamam diyeceksiniz, biz bu yolda devam ediyoruz ya da ayrılacaksınız. Eğer hayatınızda birisi yoksa da yeni bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Eğer çocuk sahibi bir akrepseniz çocuğunuzla ilgili bir takım olaylar netleşecek. İşte bir sınava girdi, bir okula yazılıyor. Belirsizlikler varsa bu dönem onların netleşeceği 2 haftalık bir dönem olacak. Evet sevgili yay ve yükselen yay. Baştan alıyorum. Evet sevgili yay ve yükselen yay. Dolunayla birlikte evinizle ilgili bir takım kararlar vereceksiniz. İşte ev değiştirmeyi düşünüyorsanız, ev almayı düşünüyorsanız, taşınmayı düşünüyorsanız, evde bir değişiklik, bir tadilat yapacaksanız bu konularla ilgili kararları netleştireceksiniz. Ya da bekar biri iseniz evlilik kararı alabilirsiniz. Yeni bir yuva kurma kararı alabilirsiniz bu 2 haftalık dönem içerisinde. Ve aile içindeki bazı konularda netleşecek. Şimdi eğer ailenizde sizinle birlikte yaşayan bir aile büyüğü varsa onunla ilgili bir takım sorumluluklar ya da sağlığıyla ilgili sıkıntılar aile içinde bir takım huzursuzluklara sebebiyet verebilir. Dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var. Aile içindeki bu sıkıntılar ve sorunlardan uzaklaşmak için işinize gücünüze odaklanmaya çalışabilirsiniz. Bu da belki size daha iyi gelecektir. Evet sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak.
Dolunay 3. ev dediğimiz alanda gerçekleşiyor. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak, Dolunay 3. ev alanınızda gerçekleşiyor. İletişimin yoğunlaştığı bir dolunay var. Aynı zamanda kardeşlerinizle, kuzeninizle, yakın akrabalarınızla ya da yakın arkadaşlarınızla ilgili olayların artacağı, onlara dönük biraz daha zaman ayırmanız gereken 2 haftalık bir döneme giriyorsunuz. Burada eğer sizden yaşça büyük bir abiniz, ablanız, arkadaşınız ya da kuzeniniz varsa onunla ilgili bir takım sorunlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bir sağlık sorunu çıkabilir, onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Aynı zamanda şimdi bir araba almayı düşünüyorsunuzdur ama işte onu alma vesaire gibi böyle bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. Ama siz de konuyla ilgili kararınızı netleştirmek isteyeceksiniz. Bu dönem hem Venüs Retrosu devam ettiği için hem Merkür Retrosu da devam ettiği için mümkün mertebe büyük meblağlı işte elektronik cihaz, araba, motosiklet gibi taşıtlar almamanız gereken bir dönem. 17 Eylül sonrasında net kararınızı verirseniz iyi olur. Sevgili Kova ve yükselen Kova, ikinci evde gerçekleşen dolunayla birlikte aslında alacak verecek dengeleri, kazançlarınızla ilgili konularda bir takım netlikler olacak. Tahsil edemediğiniz ödemelerle ilgili, alamadığınız primlerle ilgili konular olacak. Şimdi burada Satürn kavuşumlu bir dolunay olduğu için aslında çalışma hayatındaysanız özellikle patronunuzla, yöneticinizle ya da sizden üst pozisyondaki bir kişiyle birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz ve işte sorumluluklarınız artabilir ve bu sorumluluklar çok sizi ciddi anlamda yorabilir. Bu dönemi biraz daha sorumluluk almaya çalışarak, daha disiplinli hareket ederek geçirmeniz sizin için daha faydalı olacak. Şimdi zaten Merkür Retrosu da devam ettiği için iletişimde de yanlış anlaşılmalar çok olabilir. Bu nedenle her üzerinize alındığınız sözün aslında sizin algıladığınız kadar sert olmadığını düşünmeye çalışın. Evet sevgili balık ve yükselen balık, yılda bir kere olan burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde tamam mı devam mı kararları verebileceksiniz. Özellikle ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili konularda belirsizlikleri netleştireceksiniz. Üzerinizde bir ağır yük, bir sorumluluk hissedebileceğiniz bu dönemde Merkür Retrosu devam ediyor. Venüs Retrosu devam ediyor. Dolayısıyla her ne kadar 2 haftalık süreç içerisinde bazı kararlar almanız gerekse de Nihai kararı 17 Eylül sonrasında vermenizi önemli tavsiye ediyorum. Çünkü şimdi siz zaten sezgisel ve daha çok duygularıyla hareket eden bir burç olduğunuz için ani ve fevri çıkışlar yapma potansiyeliniz yüksek. Özellikle bir Mars etkileşimiyle birlikte bu dolunayda. O yüzden ince eleyip sık düşünerek daha temkinli o kararları almanızda fayda var. Uzun uzun düşünüp iyi analiz etmeniz gerekiyor. Sevgili Haberlercom izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.